Herkese hayırlı günler dileyelim. Bugün Türkiye'nin temel bir başka sorunundan bahsedeceğiz. Eğitim sorunu veya eğitimsizlik sorunu veya çok okurken aslında eğitimsiz, vasıfsız bir nesil nasıl yetiştirilir bunun sorunu. İşte Sayın Cumhurbaşkanı ifade etti konuşmasında, Merkel'e demiş ki Türkiye'de sekiz nokta dört milyon üniversite öğrencisi var. E, Merkel de üf demiş. Yani çok güzel. Bunu şöyle ifade edelim. Bir fabrika düşünelim. yüz tane çalışanı var. İşte e, müdürleri var birkaç kişi. Genel müdürü var bir kişi falan. Bu fabrikada çalışanları, işçileri müdür yaptık. Meydana çıkıp diyoruz ki ey millet, bu fabrikada var ya bütün çalışanlar müdür oldu. E o fabrika büyük bir gelişme, büyük bir aşama veya o fabrikada çalışanların hepsi büyük bir e, atılım mı sağlamış oldu? Hayır, o fabrika batmış oldu. İşin özeti bu. O fabrika batar. Türkiye'de bugün eğitim sisteminde aslında böyle bir süreç yaşıyor. Yani herkesin üniversiteye gitmesi, herkesin yüksek öğretime gitmesi. Bakın bir şey söyleyeceğim. bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekiz yirmi sekiz Şubat süreci çok fazla tartıştık işte. E, mesleki eğitimi, İmam Hatiplerin önünü kapatmak için mesleki eğitimi bitirdi. Daha sonra Koç grubunu hatırlayın. Meslek Lisesi Memleket Meselesi diye bir proje başlattı. iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarında hatırlarım, Yeni Şafak gazetesindeyken birkaç kere meslek lisesi memleket meselesi konusunda Koç grubunun bu çalışmasını gazeteye manşet yapmış ve Türkiye açısından çok önemli olduğunu söylemiştim. Dikkat çekmiştim, yazılar da yazmıştım. Meslek lisesinin bittiği, mesleki yüksek öğretimin bittiği, herkesin müdür, herkesin üniversite öğrencisi olduğu yerde o ülkede aslında ileriye değil geriye gideriz. Şimdi bugün bir soruyu soralım kendimize. Türkiye'de sekiz buçuk milyon üniversite öğrencisi var, Almanya'da üç milyonun altında. Ama bugün işverenler ne söylüyorlar? Vasıflı eleman bulamıyoruz. E o zaman bu kadar üniversite öğrencisi varsa niye vasıflı eleman bulunamıyor? Demek ki her şey üniversite öğrenciliğiyle olmuyor. Birileri kamyoncu olacak, birileri şoför olacak, taksi şoförü olacak, birileri ayakkabı tamircisi olacak veya birileri terzi olacak. Yani farklı farklı meslekler gerekiyor toplumların yaşaması için. Miadını dolduran mesleklerde daha az eleman yetiştirme, üniversite açısından söylüyorum. Yeni mesleklerle ilgili ise daha fazla eleman yetiştirme. E, örnek verelim. Diyelim ki Türkiye'de yılda on üç bin, on beş bin öğretmene ihtiyaç duyuluyor. Bu öğretmenler de meslekler itibariyle tasnif edilmesi gerekiyor. Ama biz seksen bin öğretmen yetiştiriyoruz. Ondan sonra ne diyoruz? Atanamayan öğretmenler, atanamayan iktisatçılar. Herkes K P S S kuyruğunda, devletin kapısında. Devlet ne oldu? Bakın bir şey söyleyeceğim.
Bugün vergi gelirlerinin yüzde yetmiş altısı ilk on ay itibariyle, yıllık itibariyle de yüzde yetmiş üç yetmiş dört seviyesinde şeye gidiyor. Sosyal güvenlik sisteminde emeklilere açık ödemesi, yani S G K bir prim topluyor çalışanlardan, bir de maaş ödüyor emeklilere, bir de sağlık gideri var. İşte o farkı kapatamıyor, bütçeden para transfer ediliyor. İlk on ay itibariyle iki yüz on yedi milyar lira. on bir ay itibariyle de iki yüz otuz milyar liranın üzerinde para aktarıldı bütçeden S G K açığına. Peki bütçeden ayrıyetten kamu personeline ne kadar ödendi? İlk on ay itibariyle iki yüz seksen beş milyar da oraya ödendi. Yani on aylık ödemeyi söyleyeceğim. altı yüz elli beş milyar, pardon düzeltiyorum. iki yüz seksen beş, iki yüz on yedi daha yaklaşık dört yüz beş yüz milyar liranın üzerinde bir para ödenmiş. İlk on ay itibariyle şeye, e, S G K açığına ve diğer ödemelere beş yüz iki milyar lira. Vergi gelirlerine kadarmış altı yüz elli beş milyar, yüzde yetmiş altısı. Bugün Türkiye'yi buradan kurtarmak lazım. Yani vergi ödemelerinin yüzde yetmişinin S G K açığına ve şeye, e, kamu personeline ödenmesi bir felaket. Şöyle söyleyelim, nüfusa orantılı olarak AK Parti geldiği zaman e, her yüz kişiye iki nokta iki kamu personeli düşerken şimdi bu sayı beş civarlarına yükseldi. Yüzde beş civarlarına, iki kat, yani nüfusa orantılı olarak iki kat civarında kamu personeli arttı. Niye? Özel sektör yatırım yapamıyor, istihdamı artıramıyor. Kamu, yani siyaset, e, devlet üzerinden personel alarak e, bunu örtmeye çalışıyor ama bu da verimsizlik olarak bütün ekonomiye yansıyor. Üniversite öğrencileri de şöyle oluyor. Üniversitede. Efendim, meslek lisesi veya meslek yüksekokulu herhangi bir meslek edinmesi gereken kişi dört yıl, beş yıl bir üniversite okuyor. O meslek öğrenme dönemini de kaybediyor. Ondan sonra ömür boyu vasıfsızken e, hiçbir şey öğrenmeden o şekilde kalıyor. Yani işin özeti şu. Hep dile getirdiğimiz şey, Türkiye yapısal olarak içeriden çürüyor. Kurumların azalması, zayıflaması, planlamanın olmaması, e, övündüğümüz değerler aslında bizi yıkan, bizi bizim yıkıldığımız şeyler, övündüğümüz değerler. Bugün Türkiye'de üniversite öğrencileriyle övünüyoruz ama ilk bin içerisinde girilen Boğaziçi Üniversitesi'nin yaşadığı sorunlar ortada. Yani Gara'da on üç şehitimiz oluyor. Medyaya bakıyorsunuz, efendim öğrenciler yılbaşında şeyde eğlenmişler. Onlar da Boğaziçi'liymiş. Yani bir, bir şey var.
Operasyonun başarısızlığını mı tartışacağız? Yoksa operasyonun maliyetini üniversite öğrencilerine mi yıkacağız? Hem de bunlar Türkiye'nin ilk bin, ilk iki bin olarak üniversiteye giren öğrenciler. Yani bunlar bizim göz bebeğimiz. Bunlar bizim geleceğimiz. Bize bakacak olan nesiller bunlar. Bizim her şeyimiz. Şehir Üniversitesi keza böyle bir şeyle yıkıldı, kapandı, gitti. Kapısına kilit vuruldu. Bir tarafta e, bir başka söylem, bir tarafta bir başka eylem veya işlem. Buradan baktığımız zaman bizim şöyle bir şeye ihtiyacımız geliyor. Aklıma doksan bir seçimleri geliyor. doksan bir seçimlerinde ne vardı işte? Demirel'in vaatleri hatırlarsanız kim ne verirse tarımla ilgili vaatleri vardı. Kim ne verirse beş lira fazlası benden diyor. beş lira fazlası benden. Herkese iki anahtar, her mahalleye iki milyoner. Ne oldu? iki bin bir krizi, Türkiye çöktü. Şimdi de benzer bir şeyler yaşıyoruz. İşte herkes emekli. yirmi milyonun biraz üzerinde kayıtlı çalışan var Türkiye'de. on üç buçuk milyon emekli var. İşte açık ortada. Yani sadece bu yıl iki yüz elli milyar liranın üzerinde S G K'ya bütçeden kaynak aktaracağız iki bin yirmi yılı. iki bin yirmi bir yılında bu rakam muhtemelen iki yüz yetmiş iki yüz seksen milyar liraya ulaşacak. Biraz istihdam artmasıyla beraber çalışanlardan e, prim toplamış olacağız. Ama kamu bütçesi de ortada. Aşağı yukarı kamu bütçesine de üç yüz milyar, milyar liranın üzerinde ödeme yapacağız personeline. Önümüzdeki yıl, yani iki bin yirmi bir yılı için bu rakam üç yüz elli milyar liraya ulaşacak. Bu rakamları karşılamak imkansız, sürdürmek imkansız. Şimdi doksan bir seçimlerinde ne geldi? İşte vaatler seçmeni cazip kıldı. Ee, hatırlayın iki bin bir e, krizinden sonra e, iki bin iki seçimlerinde e, Cem Uzan vardı, meydanlarda şey dağıtıyordu. Yarım ekmek arası helva, köfte filan bir şeyler dağıtıyordu. yüzde yedinin üzerinde oy aldı değil mi? Şimdi böyle bir topluma, böyle bir topluma eğer biz bu vaatlerle gidersek, yani emeklileri emekli yaparsak, elli yaşında, elli üç yaşında, elli dört yaşındaki orada ayrı bir sorun var, onu açacağım. Efendim iş bulamayanlara kamuda iş verirsek o zaman kim çalışacak? Herkesi üniversite yollayıp herkes üniversite okuyunca aşağıda işçilik e, bölümünü kim yapacak? O da yok. Yani biz çalışmayı unutan, e, üretmeyi unutan, nüfusumuz hatırlayın hızla yaşlanıyor. Yani e, on ayda sıfır on dört yaş grubuna gelen nüfus sadece yüz doksan bin kişi, üç milyona yakın ise altmış beş yaş üstüne geçti aynı dönemde. Düşünebiliyor musunuz? Genç nüfus dediğimiz veya çocuk nüfus dediğimiz sıfır on dört yaş grubundaki artış on yılda yüz doksan bin, yaşlı nüfus dediğimiz kesimde artış üç milyona yakın. Bunu sürdürebilir miyiz? Böyle bir şey sürmez. Türkiye nasıl bir parti lazım? Biraz bu, bu, bunu söylemek istiyorum. Bizim bir an önce çalışmaya, üretmeye ihtiyacımız var. Yani bu vaatlerle, bu sistemle bu ülke gitmez. Üniversitelerin büyük bir kısmını kapatmak lazım. Yani Anadolu'da işte yirmi bin, otuz bin nüfuslu ilçelerde bile üniversite fakültesi var. Veya Anadolu demeyelim, Trakya'da da var. Yani Anadolu dediğimiz zaman insanların bazılarının duyguları kabarıyor farklı şekilde ama şöyle söyleyelim. Yani büyük şehir dışında üniversite olmaması lazım zaten. Ee, üniversite dediğimiz kavram sadece meslek öğrenme de değil. Ama kaliteli meslek öğrenme de gerekiyor ama büyük şehir dışında üniversite olmaması lazım. Yani bugün baktığımız zaman iki yüzün üzerinde üniversite var diyoruz. Biz bu üniversitelerin yarısından fazlasını kapatmak. Kapatmak derken kapısına kilit vurmak değil. Meslek yüksekokulu ve pozitif meslek eğitimine çevirmemiz lazım. Meslek liselerinin de büyük bir kısmı İmam Hatip. Bunları da pozitif meslek bilimlerine çevirmemiz lazım. Özellikle teknoloji sanayi işbirliği modellerinde çevirmemiz lazım. İnsanlara bugün diyoruz ki efendim emeklilik süren yedi bin prim günü mü beş bin prim günü mü bilmiyorum ama Avrupa'da on binin altında emekli yok artık. Yani on bin prim gününün altında e, kimse emekli olamıyor ama bugün insanlar bu prim gün sayısını ödeyip çalışmaya devam etseler maaşları düşüyor. Şimdi o biraz önce söylediğim parantezi açıyorum. Maaş bağlama oranını yüzde yetmişten iki bin yılında yüzde otuz beşe, iki bin sekiz şey iki bin yılında yüzde elliye, iki bin sekiz yılında da yüzde otuz beşe düşürünce emekliler şu anda sürünüyor. Yani insanlar niye emekli olmasınlar? Emekli ol, olmamaları onların aleyhine. Bunu bir an önce değiştirmek gerekiyor. İnsanlara daha fazla çalışmak ve daha fazla çalıştıkları zaman da daha yüksek emekli maaşı vaadinde veya ortamında bulunmak gerekiyor. Peki kırk beş yaşına gelmiş, elli yaşına gelmiş bir insan çalışacak iş bulamıyor, işini kaybetti, ne olacak? Ona iş alanı açmak gerekiyor. Eğer iş alanı açılamazsa, yani e, iş önerileri getirir, getirilir Avrupa'daki gibi üç tane, beş tane. Bunlardan kabul etmezse o zaman e, o insan primini ödemek zorunda kalır, emekli olmaz yine. Ama üç beş tane iş önerisi getirilmek durumunda. İş yeri açmam, açmamız gerekiyor. Ee, insanları çalıştırmamız gerekiyor. Bugün Türkiye'de seksen dört milyona yakın nüfusumuz var. Çalışan sayısı yirmi bir milyon, kayıtlı çalışan sayısı. Bu bir felaket. Bunu bir an önce aşmamız lazım. Kısaca işin özeti şu.
Bize İkinci Dünya Savaşı'nın başlangıcında Churchill İngiliz halkına şey demiş. Chamberlain sürekli Hitler'e kandığı için Churchill gelmiş en sonunda. Hitler tabii bütün yolları alıyor. Savaş savaş başlıyor. İşgallere başlamış. Ee, Chamberlain müthiş derecede kandırıldığını anlıyor ve istifa ediyor. Churchill geliyor başa. Gelince İngiliz halkına şunu söylüyor. Size kan ve gözyaşından başka bir şey vaat etmiyorum diyor. Çünkü karşılarında dünyanın en zalim hükümdarı var. Lideri var, Hitler. Buna karşı mecburen savaşmak durumunda. Şu anda da Türkiye mecburen çalışmak durumunda. Hızla yaşlanıyoruz. beş yıl, on yıl sonra müthiş yaşlı bir ülke olacağız. Onun için Türkiye'nin yeni bir e, vaat listesine ihtiyacı var seçimlerde. Bu, bu vaat listesi şu. Çalışmak istiyorum. Emekli olmak istemiyorum. Ama çalışırken de bugünkü ücret seviyesinin en az bir katı, iki katı maaş almak. Yani bugün iki bin sekiz yüz lira asgari ücretliyse asgari ücretli bile dört bin beş yüz beş bin lira almak durumunda. Bugün birçok insan mecburi olarak asgari ücrette çalışıyor. Bunun bir an önce yükseltilmesi gerekiyor. Gelir dağılımında düzelmesi açısından. Efendim üç bin lira dört bin liraya mı çalışıyor? Bunun beş altı bin liraya yedi bin liraya çıkması lazım. Yani ücretler genel seviyesinin müthiş derecede artması gerekiyor. Buna imkan var. Buna ortam da var. Devletin vergi alması da rant üzerinden farklı alanlardan alması gerekiyor. Kısaca işin özeti şu. Türkiye'de partiler seçmeni e, kamu kaynaklarını talan ederek, vererek seçmenden oy alma yarışına girdikleri için, böyle bir alışkanlık oluştuğu için biz mecburen bunu yıkmak durumundayız. Yani bugün Türkiye çalışmak, üretmek ve kazanmak durumunda. Ama bunu yaparken çalışanın ücretinin artması lazım. Ee, A şahsını düşünün, elli üç yaşında, elli dört yaşında emekli olmak yerine altmış beş yaşına kadar çalışıyor, yetmiş yaşına kadar çalışıyor hatta. Çalıştığı zaman e, iyi bir ücret alıyor ve emekli olunca da emeklilik süresinde alacağı ücret süresi kısaldığı için, yani elli beş yaşında olduğunu düşünün, elli beş yetmiş sekiz yaşına kadar geçen süre yerine altmış beş yetmiş sekiz yaşına kadar ortalama yaş olarak söylüyorum. E, süre çok daha kısaldığı için çok daha yüksek ücret ödenebilir. Topluma farklı imkanlar, farklı şeyler sunulabilir. E, aksi takdirde bunların hiçbiri olmayacak. Yani Türkiye ciddi bir gelecek kaybı, kaybı yaşıyor. Yani bu önümüzdeki dönemde bakmamız gereken önemli noktalardan bir tanesi.